Deliktaş, Erdal Kılıçarslan, Erdal, Muhammed Reis. Muhammed Reis, Erdal Kılıçarslan yerde ve maçın hakemi penaltı noktasını gösteriyor. 47. dakikanın ilk saniyesi. Koray Gençerler beyaz noktayı gösterdi. Penaltı atışını kullanacak Osmanlıspor. Pozisyonu bir kez daha izleme şansımız olacak Koray Gençerler'e. Giresunsporlu oyuncular itiraz ediyor. Hayır. Ben kararımı verdim. Oyunun hakimiyeti bende diyor Koray Gençerler. İşte pozisyon, Muhammed Reis burada bıraktı. Erdal Kılıçarslan yerde kaldı. Bu da farklı açı.
Ben gördüğümü söylemek istiyorum açıkçası. Bence ağır bir karar. Erdal burada biraz yani penaltı istemiş.
Muhammed Reis topun başında. Muhammed Reis kaleci ve topu ayrı köşelere gönderiyor. 48. dakika. Osmanlıspor 1-0 önde Giresunspor karşısında. Gol sevinci Osmanlısporlu oyuncularda.
Bu gol sevinci de Serdar Deliktaş'ın geçen hafta dünyaya gelen çocuğu için oldu.
İşte penaltı anı, Muhammed Reis'in kaleci eseri ve topu ayrı köşelere gönderişi. Ardından gol sevinci bir kez daha ekranlara geliyor. Köşe vuruşu işareti geldi. Abbo köşe vuruşunu kullandı. Kimse vuramadı. Açılan top, vuruş ve top ağlara gidiyor. Gol! 80. dakika. Abdülaziz topu ağlara gönderdi. Sol çaprazdan düzgün ve sert bir vuruş. İkinci yarıda Cihan Yeşilırmak'ın yerine oyuna girmişti Abdülaziz. Skora denge geliyor. Abdülaziz topu ağlara gönderdi. Büyük sevinç var Rize tribünlerinde, Giresun taraftarlarında düzeltiyorum. Bu kez sevinen taraf Giresunspor oyuncuları ve taraftarları. Giresunspor beraberliği yakaladı.
Bir kez daha izliyoruz Ablo. Burada Ergün'e çarpan top adeta bir asist oldu Abdülaziz'e. 80. dakikada skora dengeyi getirdi. Giresunspor Abdülaziz'le galip topu aldı. Sağ kanatta Caner Ata destek veriyor. Caner İsmail karşısında. Caner yerden ceza alanı içine ortasını yaptı Eser ve topu ağlara gidiyor, gol. Şaban topu ağlara gönderdi. 86. dakika. Sağ kanattan gelişen tehlike. İçeriye bıraktı Caner. Şaban topu ağlara gönderdi ve Osmanlıspor bir kez daha öne geçti.
Bence bu gol Caner'in golü. Gerçekten Caner zaten etkili olmuştu son 2-3 dakika 5 dakika içinde. Etkili bindirmeler yapmıştı. Bu ligin de tartışmasız en iyi sağ bekidir.
İşte bir kez daha izliyoruz. Cihan Can burada.
Evet, kendi kalesine burada. Cihan Can kendi kalesine atıyor.
Evet, Cihan Can kendi kalesine gönderdi. Tabii Şaban'ın da golde katkısı büyük. Şaban'ın baskısı var.
Osmanlıspor'un golü 9 numara Şaban Yılmaz İnişyürek.
Ama o kadar güzel.